Daha sonra güvenlik görevlileri Cynthia ve James'e teslim edilirler. Kuruluşta kaldıkları süre boyunca bu görevliler tüm ihtiyaçlarıyla ilgilenecektir. Kimlerin önce ayrılacağına ve kimlerin ayrılmayacağına onlar karar vereceklerdir. Katılımcıların ayaklarına onları her an takip edecek bir izleyici de takılır. Tüm süreç oldukça şüphelidir ancak yeni gelenler bunun üzerinde pek durmazlar. Bundan sonra onlara tüm tesis gezdirilir. Bahçede yürürlerken JP yaşlı bir kadın olan Greta ile göz göze gelir. Greta'nın yüzünde garip bir ifade vardır ve göz temasını hiç bozmadan ona bakar. Daha sonra dinlenme salonuna götürürler ve yaşlı misafirleri eğlendirmeleri bırakırlar. Gençler onlarla konuşabilir, onlara kitap okuyabilir, satranç oynayabilir ve benzeri şeyler yapabilirler. Ana amaçları tümünün demansı olduğu için misafirlerin etrafta dolaşmamasını sağlamaktır. Öğle yemeği molasında JP ve grubu birlikte oturup yemek yerler. Köftenin tadı iğrençtir. Bu da morallerini daha da bozar çünkü bundan sonra her gün bunu yemek zorundadırlar. Chris hiçbir şey yiyip içmeyi reddeder ve hükümetin yiyeceklerine bir şey karıştırdığını iddia eder. Yemek boyunca sadece inhalerini kullanır, diğerleri ise önlerine ne konulursa hızla yerler. Kısa bir süre sonra sonunda tesiste yaşayan yaşlı insanlarla tanışıp sosyalleşme fırsatı bulurlar. Herkes ilgileneceği birini seçerken JP odada Greta'yı arar ve ona yaklaşır.